Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, bugün ben e, seradan topladığım domatesler var biraz. Artık sera kaldırıyorlar. Ee, seranın içi sürülecek traktörle. Domateslerimiz bitti. Ben bir iki kasa topladım domates. Bunu da konserve şeklinde yapacağım. Ee, doğrayıp biraz pişirdikten sonra biraz tuz atıp e, kavanozlarda kaynatıp böyle onları o şekilde muhafaza edeceğim. Yazında kullanacağım. Aslında normalde bu küçük domatesler ama çeri domatesi e, normalde büyük domatesden yapmam gerekiyor. Şu an bu da elimde çok olunca bunu da bu şekilde değerlendirmek istedim. E, yazın iyice havalar ısındığı zaman yayla domatesi oluyor. Büyük pembe domatesler. Onlardan da yapacağım. İkisini de işte biraz ondan biraz ondan kullanmaya çalışacağım işte yazın. Birazını buzluğa koyacağım. Birazını da kavanozlara, dediğim gibi onu da yapacağım. İkisinden de farklı farklı kullanacağım. İsterseniz ben doğrama işlemine geçeyim arkadaşlar. Tekrar görüşelim. Şimdi ben doğrama işlemine geçtim arkadaşlar. Birazını böyle bu şekilde doğrayacağım ben. Biraz kaynatacağım. Tuz atıp kavanozlara koyacağım. Birazını da robottan çekeceğim. Buzluğa koyacağım. Doğrama işlemimiz bittiğinde kaynatma aşamasını da göstereceğim kavanozlarda. Şöyle göstereyim. Şöyle ben başlarını aldım. Şöyle çöpümü de koydum. Şuralarını başlarını aldım. Şöyle küçük zaten domateslerimiz. Şöyle birkaç parçaya böldüm mü yeterli oluyor. Biraz da kaynayacağı için eriyecek. Evet arkadaşlar, ben domatesimi doğradım. Birazını bahsetmiş olduğum gibi birazını doğrama işlemi yaptım. Altını yaktım ocağımın. Şöyle göstereyim. Şöyle tuzu da atacağım biraz. Biraz olması gerekiyor. Şu şekilde. Şimdi ağzını kapatalım ocağımızın. Biraz kaynasın. Kaynadıktan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet değerli izleyicilerim, şu anda benim domatesim kaynadı. Biraz daha kaynayacak. Biraz tuzunu da atmıştım zaten. Kaynadıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara koyacağız. Şöyle görüyorsunuz. Biraz daha kaynasın. Evet arkadaşlar, domatesimiz kaynadı. Ben hemen ilk sıcaklığıyla katacağım bunu. Şöyle göstereyim.
İlk sıcaklığa kattığım zaman hemen kapaklarını kapatacağım. Soğumadan. Sizler de yapmak isteyenler bu şekilde yapabilir. Ben kaynatma yapmayacağım kapaklarını kapattığım zaman. Bazı arkadaşlarımız e, kapaklarını kapattığı zaman ters çevirip kaynatıyor. Ben direkt kavanoza koyup göstereceğim hemen. Şöyle yapacağım. Şu şekilde önce şöyle döndürüyorum. Tekrar şey yapıyorum. Hemen şu şekilde ters çeviriyorum. Bu şekilde e, bir gece kalacak. E, şöyle hava aldığı zaman şuralarında biraz böyle domatesin suyu gelecek. E, suyu gelmezse hava almıyor demektir bu. Ondan sonra ertesi gün ters çevirip koymak istediğiniz dolaba, buzdolabına, e, bir mutfak dolabı rafına da koyabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerim, sıcak sıcak kavanozlara kattım. Hemen yani ocaktan alır almaz sıcağın ilk sıcağına kavanozlara katıyorum. Kapaklarını sıkıca sıkıştırıyorum ve baş aşağı duruyor kavanozlarım bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunlar ertesi güne kadar kalacak bu şekilde. Ertesi gün sabah bakacağım ben bunların kapaklarına. Şöyle hafif su varsa şu kapak diplerinde hava alıyordur demektir o. Ben tekrar açacağım. Farklı bir kapak takacağım yine. Yeni bir kapak olacak. Onu takacağım. Bunu da paylaşmak istedim ben sizlerle. Bazı arkadaşlarımız da tencereye su koyup e, ya da büyük bir kazanda böyle bu şekilde kaynatıyorlar. Ya da bazıları da kapakları, sade kapakları kaynatıp sıcak şeklinde takıyorlar. Ama hiç gerek yok. Bu şekilde yaparsanız yani sağlıklı oluyor. Bu da güzel oluyor. Hava almıyorsa ekşime yapmıyor, kükreme yapmıyor. Ben bu şekilde muhafaza edebiliyorum. Yani ister buzdolapta, ister dışarıda bu şekilde muhafaza edebilirsiniz bunları da. Bu şekilde göstereyim değerli izleyicilerim. Bir tanesi yarım oldu. Ona az geldi. Şöyle göstereyim. Bu şekilde baş aşağı durursa ertesi günü ben aç bakacağım, ters çevireceğim. Eğer bir şey yoksa bu şekilde kaldıracağım. Zaten bu şekilde de soğuyacak. Hala şu anda sıcak. Bu şekilde değerli izleyicilerim, bu videomu da paylaşmak istedim sizlerle. Ee, yorum yapıp like atabilirseniz çok sevinirim. Eğer abone değilseniz ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz kanal, kanalıma. Destek verebilirsiniz bana. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın değerli izleyicilerim.